Bismillahirrahmanirrahim. Harflerin bağımsız isimleri. Dersimiz birinci alfabe dersindeyiz. Herkesi kanalımıza davet ediyoruz. Alfabeden ayetin sonuna 28. sayfaya kadar ders vereceğiz. Araya hiç video katmadan kesinlikle herkesi takibe davet ediyoruz. Kur'an bilmeyenler yarına geç kalmayın. Kur'an derslerimiz YouTube kanalımızda devam etmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. TECVİTLİ KUR'AN öğreniyoruz. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sın, Şın, Sad, Dad, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Tekrar edelim. Harflerin bağımsız isimleriyle okunuşu. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, peltek Z, peltek S, S, Z. Bunları peltek yapıyoruz. Z, R, Z, keskin Z, Sin, Şın, Sad, Dad, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Tekrar edelim. Bağımsız, harflerin bağımsız isimleri ne demek? Hareketsiz. Alfabe dersi hareketsiz. Ne üstün, ne esre, ne ötüre, ne cezim, ne şedde. Hareketsiz, bağımsız isimleri bu demek. Elif, B, T, F.
Cim, H, X, Dal, Zel, Ra, Z, Sın, Şın, Sad, Dad, D, Z. Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane alfabemizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 tanesi ince harf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesi de kalın harf alfabemizde. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29 harften 7 tane alfabemizde kalın harf vardır. Evet, sizin en hayırlınız Kur'an öğrenen ve öğretenlerinizdir. Tekrar ediyoruz. Elif, B, T, F, Cim, H, X, Dal, Zel, Ra, Z, Keski Z, Sın,
Mesut, o kapıyı örtmedin ama. Kapıyı örtü.
Şın, Sad, Dad, D, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Evet arkadaşlar, ikinci bir derste görüşmek üzere diyoruz.